Öyle bir inandım Masum çocuk gibi Her şeyimle seninim Neden hep ben ağladım Sensiz bir dakika Hatta saniyeler bile zor Bittin bitirdin bir nefeste Sensiz bir dakika Hatta saniyeler bile zor Bittin, bitirdin bir nefeste. Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım. Al beni buralardan, yalnız senle kalayım. Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım. Al beni buralardan. Yalnız senle kalayım